iki Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü Samsun Bafra Çetinkaya Mahallesi, hemen Çetinkaya'nın az e, ilerisinde diyelim, güney güneybatısında, Çetinkaya'nın hemen güneybatısında burada e, tarihi bayağı eski bir yapı var. Bura tabi e, yer olarak, mevki olarak e, Kümbettepe diye geçiyor. Burada tabi çok e, eski yıllara dayanan e, tarihi bir eser var. Ben daha önce de buraya gelmiştim. Bugün tekrar gelip burayı böyle bir yerinde yeniden görüntülemek istedim. Ee, burada bir şeyler yapıldı mı, yapılmadı mı? Efendim yeni düzenlemeler var mı, yok mu? Şöyle tekrar bir görmek istedim. Şimdi bu hemen önümüzdeki bu tarihi yapıyı e, bölgenin burada bilinen ismiyle e, Kümbet Dede Türbesi diye biliniyor. Ancak asıl tarihi kayıtlarda e, bilinen Candaroğulları'ndan İsfendiyar Bey'in, Candaroğlu İsfendiyar Bey'in oğullarından Hızır Bey'in e, burada yattığı biliniyor. E, tarih olarak e, kayıtlarda geçen bin dört yüz bin dört yüz on bir yılı. E, tabii ki çok değerli tarihi bir eser gerçekten. E, önemli bir yapı. E, kare şeklinde yapılmış. Efendim e, üstü aynı bildiğimiz kümbet şeklinde, e, kubbe şeklinde. Tuğladan örülmüş, üzeri de e, kiremitlerle e, örtülmüş. Tamamen altı taş bir yapı. E, yapı daha önce e, tahminen e, bir takım düzenlemeler yapılmış. Ancak daha sonradan yine yakın zamandır herhalde e, pek bir bakım görmedi. Burayı e, size detaylarını çok fazla göstermek istemiyorum. Ancak e, şöyle kubbeyi falan göstereyim. E, böyle iki tarafta penceresi var. Efendim buraya böyle bir e, kapıyla giriliyor. Ee, burası gerçekten yer olarak da çok şahane, e, görüntülü güzel bir yer. Ancak e, burada maalesef gerçekten e, yeni bir takım düzenlemeler yapılmalı. Ben buradan ilgililere de seslenmek istiyorum. Bu kıymetli tarihi yapılara e, gerçekten değer verilmesi gerekiyor. E, birkaç yıl oldu ben tabii buraya gelmiştim. Yine tekrar gelmek istedim. E, aynı zamanda yol olarak da e, hiç beğenmedim. Hakikaten buraya yakışan güzel bir yol da, o yol en azından asfalt veya beton olabilir. E, burası e, ziyarete açık olabilir. Umarım gereği yapılır. E, onu da biz ilgililerden, yetkililerden efendim bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.